Bir de çoğaltımından, üretiminden bahsedeceğim arkadaşlar. Saksı değişimi sırasında bu şöyle yavrulardan ayırarak şu kök kısımda çoğaltabilirsiniz. Şu şekil. Bakın kök kısımlarında bir sürü yavrular var. Onlardan alıp başka saksılara ekebilirsiniz. Ben bir gün başka bir videoda paylaşımını, ekimin paylaşımını da sizlerle yapacağım. Bugün bu videomda hem bolca yavru vermesi için hem de çiçek açması için ve yapraklarının bu kadar güzel olması için bir kürle geldim. O kürü sizinle paylaşacağım. Her evde bulunan kür, kolaylıkla yapıp hemen verebileceğiniz bir kür arkadaşlar bu kür. Bu kürü ayda bir defa verirsek çiçeğimiz her zaman böyle güzel kalır. Bir de sizlere sulamasından bahsedeyim. Bu çiçeğimiz kuru toprağı sevmiyor. Toprağımızın her zaman böyle vıcık vıcık olması değil de nemli bir toprak olması lazım. Yani takibinizde olacak bu çiçeğin toprağı. Hiç kurutmayacaksınız, kuru bırakmayacaksınız. Seviyorsanız bu çiçeği bol bol ilgileneceksiniz, ilginizi göstereceksiniz. Yapraklarını tozlanmasına müsaade etmeyeceksiniz. Tozlandığı zaman ya bir fısfıs yardımıyla ya da banyoya götürüp duşakabinde duş aldırmalısınız. Fiskeyle böyle şey bir suyla, nasıl diyeyim, yumuşak bir suyla arkadaşlar. Yumuşak su derken de böyle hızlı çarpan tazyikli bir su değil, daha yavaş akan bir fiskiyeden o suyla yapraklarını temizlerseniz her zaman böyle güzel ve canlı olur. Evinize de güzel bir hava katar. Evin zaten havasını temizleyen bir çiçek. Üstelik de çok güzel ve şıklık katıyor olduğu ortama. Şimdi sizleri daha fazla bekletmeden hemen kürüme geçiyorum. Kürüm şöyle bir bardak çay arkadaşlar, soğutulmuş, demlenmiş çay. Oldukça da demli olursa daha iyi olur. Açık olmasın. Ne kadar demli olursa o kadar iyi olur. Şöyle bir tane de aspirin. Bu kadar. Bu ikiliyi karıştırıyoruz. Bir güzel eritiyoruz. Şöyle çay gibi. Benim çayım biraz soğuk olduğu için erimeyecek. Ben bunu eritip geliyorum. Sizler de ılık bir çayda yaparsanız hemen eriyecektir. Ben bu videoyu çekeceğim diye daha önceden bu çayı hazırlamıştım. Baya bir soğumuş. Ben şimdi eritip geliyorum. Burada birlikte eritirsek